Şimdi operayı, opera sahnesi yapmış firmalar, yani dışarıdan danışman almış daha önce. Ankara'da Almanlardan yardım alınmış, Ankara Opera Binası destek alınmış.
Hmm. Anladım. Destek almışlar. Evet, destek almışlar.
Ama bizde son dönem içerisinde yapılmış böyle bir opera sahnesi yok. Şimdi dolayısıyla katılan firmalarla bu firma arasında 100 milyon liradan fazla fark var. Yani bu anahtar işten dolayı 102 milyon lira daha fazla paraya rağmen bu ihaleyi kazanıyor. Ancak ne oldu? Bu kanun hükmünde kararname ile merkezi hükümet dedi ki belediyelere, kamu kurumlarına, eğer yürütemiyorsanız bu krizden dolayı isterseniz vazgeçebilirsiniz. Yani ihaleleri feshedebilirsiniz. Talep gelirse, yani siz kendiniz değil, ihaleyi alan firmalar talep ederse bunu feshedebilirsiniz dedi. Şimdi bakın bir yıl geçmeden bu Avusturya firmasının ihaleden ayrılmasına Büyükşehir Belediyesi müsaade etti. Dolayısıyla şimdi daha şöyle, ihalede eğer bu şartı aramasaydı, şimdi şu anda ihaleyi almış olan ve inşaatı devam ettiren firma, ihaleyi kazanma sebebi olan firma ayrılmış oldu.
Ne kaybettik? Evet.
Şimdi ne oldu? İhalede 102 milyon lira fazladan para vermiş oldu. Eğer bu şartı koymasaydı, madem lazım değil Avusturya firması, niye bu şartı koyduk?
Evet.
Kim yapacak şimdi sahneyi? Nasıl yapacak? Demek ki yapılabiliyormuş. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım, anladım.
Bürokratlar projeyi düzgün yaparsa ve ihale şartnamesini düzgün hazırlarsa, ben iddia ediyorum, eğer biz kazanmış olsaydık, benim 2019 yılı içerisinde
İzmir Büyükşehir Belediye seçimini siz, yani AK Parti, evet, evet, Nihat Zeybekçi kazanmış olsaydı, evet, siz, evet.
olarak kazanmış olsaydı, bugün yapılan ihaleler ve benim denetlediğim, gördüğüm ihalelerde en az 500 milyon liraya yakın daha uygun fiyat alınabileceğini düşünüyorum.
Kamu yararına, evet, cepte kalacak.
Kamu. Şimdi efendim diyorlar ki ya biz ihale kanun. Ya tabii ki kanun size asgari şartları veriyor. Asgari ticarette de böyle değil mi? Şirketlere diyor ki asgari şartları belirliyor ticaret kanunu.
Evet, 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 evet.
Ama daha kabiliyetli olan, bakış açısı, hayatı farklı algılayan, iş yapma şekli daha gelişmiş olan daha uygun fiyata daha iyi iş yaptırabiliyor. Ben de diyorum ki semptomlara baktığım zaman İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 3 birimi Türkiye şampiyonu diyorum. Yani ihale projelerinin ihaleden sonra değiştirilmesi, ek süre uzatımları verilmesi ve devir. Mesela ihalede devir önemli bir şeydir.
Tabii ki öyle.
Müteahhit ben bu işi yapamıyorum deyip birini devrediyor ve siz de buna müsaade ediyorsunuz. Bunlar ne kadar çoksa sizin doğru ihale projesi hazırlamadığınız ve ihale şartnamesini de gerçekten uygun Bu projenin bitmesine uygun olarak hazırlamadığınız ortada.
Evet, evet, net bir şekilde ortaya koydunuz zaten.
Şimdi arkadaşlar kendilerini şöyle savunuyorlar.
Evet.
İstanbul Belediyesi, Ankara, herkes bunu yapıyor diyorlar. Ben de diyorum ki bu oran, ihalelerdeki oran İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde daha fazla. Benimle tartışmak isteyen her bürokrat, her siyasetçiyle ben bunu istediği yerde tartışmaya ve evrağıyla, belgesiyle konuşmaya her zaman hazırım.
Evet, evet. Ben sizin bu söylediğinizi destekleyen bir şey biliyorum. Onu da ben söyleyeyim. Ermit Mühendislik diye bir firma, Ankara firması İzmir'de geldi. İzmir Fuarı'nın ihalesini kazandı. 260 milyon lira bir bedelle ihaleyi kazandı. Ve bitti. Fuar bitti. Çok kalitesiz bir işçilik ve İzmir Fuarı bugün ucube gibi duruyor bana göre. Ama 450 milyon lira para ödendi. Yani 260 milyona ihaleye çıkılan İzmir Fuarı, yeni fuar, ondan sonra 450 milyon liraya mal oldu İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne. Aslında baktığımız zaman ihale göründüğü gibi belirli bir bedel değil, bittiği anki maliyeti neredeyse bir misli rakam değişiyor. Buradaki işleyiş unsuru ne? Yani niye kamu zarara uğratılıyor? İhale işte şartnamesi hazırlarken burada yanlışlıklardan dolayı mı, yanlış şartname hazırlamaktan dolayı mı kayıp oluyor?
Şimdi bakın, bir şeyi kanuni sınırlar içerisinde yapıyor olmanız, bunu etkin, adalete uygun ve rekabete açık halde hazırladığınız anlamına gelmiyor.